Hüseyin, telefon var mı sende? Telefon. Telefon, telefon.
Olur.
Hodor diyecek tabii. Niye soruyorsun ki?
Merhaba.
Buyurun.
Doktor Memo.
Memo mu? Nedir bu samimiyet? Mehmet benim adım, Memo değil. Ayrıca soyadımla hitap ederseniz sevinirim hanımefendi.
O neden?
Çünkü genelde doktorlara soyadıyla hitap edilir. Daha saygın oluyor.
Ha, şimdi doktor şeker deyince daha mı saygın oluyor? Hey diyeyim, doktor şeker, doktor şeker.
Ne istemiştiniz?
Ben Sevda, sekreteriniz, asistanınız ve hemşirenizim.
Hemşirem mi?
Merhaba Hüseyin.
Bir hemşirem olduğunu bilmiyordum. Seni de mi kaçırdılar?
Ha, yok, ben gönüllü geldim size yardıma.
Ya çok teşekkürler ama benim kafam karıştı ya.
Ya koydenim ben, koyden. Ya biraz akışına bırak be doktor. Aa, sen de yani. Heh. Ben karpe diyem, sen anla. <laughs> Evet, şimdi ne yapıyoruz ilk?
Şimdi gitseniz de sonra gelseniz olur mu?
Şşş. Çay koyacağım, içeceksin ya. <laughs>
Ya bu köyde niye kimse beni dinlemiyor ya?
Odur.
Bana bak. Sen her gittiğim yerde beni böyle takip mi edeceksin?
Odur.
Başlayacağım şimdi o doruna ama ha.
Odur.
Böyle muayenehane mi olur ya? Doğru düzgün malzeme yok. Bir de tavuk geziyor içeride.
Ha, çillidir o, çilli.
Çilli milli. Muayenehanede tavuk olmaz. Şimdi alacağım tavuğu atacağım dışarı. Bir şey olacak diye korkuyorum.
Aman sakın, çok belalıdır çilli. Geçen gün bir kere kış dedi diye 2 gün örtmeni içeri koymadı vallahi.
Öyle mi? O zaman rica edeceğim tavuğu alın ve hemen dışarı atın Sevda hemşire.
Kusura kalmayın. Dışarı tavuk atmak benim görevlerim dahilinde değil, biliyor musun Doktor Şeker?
Söyle içeri traktörü sokmasınlar. Gübre koku yapıyor ya.
Muhtar!
Hey!
Ben de sana geliyordum.
Ne dolanıp duruyorsunuz la? Niye varmadınız sağlık ocağına?
Ne sağlık ocağı ya? Sadece dört duvar var. Ne bir malzeme var, ne bir şey var. Bir de tavuk geziyor içeride.
Tavuk mu? Ha, <laughs> çillidir o, çilli.
Ben bu şartlarda kimseyi muayene edemem.
Ha? İşte şöyle ya. Şimdi doktor oldun işte. Sen eksik gediği yaz, ben Ayşe'ye veririm, o halleder.
Ayşe mi? Ayşe neymiş ya? Tıbbi malzemeden de mi anlıyor?
O Ayşe var ya o Ayşe, o Ayşe var ya o Ayşe. Onun anlamadığı şey yoktur. Her şeyi bilir o sarı kız.
Belli.
E hadi ne dolanıp duruyorsunuz? Hadi yürüyün işinizin başına. Sana devlet gez dolaş diye para vermiyor. Yürü.
Allah Allah.
Çocuklar hadi bakalım. Teneffüs bitti. Hadi herkes içeri. Hadi bakalım içeri. Hadi. Hadi bakalım çocuklar.
Odur. Sevda Hanım. Kağıt kalem alın.
Ne yazacağım?
Tıbbi malzeme listesi çıkartacağız. Çok eksiğimiz var.
Aa yok mu? Malzemesiz doktor mu gezermiş canım?
Allah Allah. Doktorum diye ameliyathaneyle dolaşmıyorum ama değil mi? Yazın.
Yazıyorum.
Tıbbi malzeme tedarik eden bir şirket bulunacak. Malzeme ve fiyat listesi istenecek. Muayenehaneyi, hatta tüm binayı sterilize edecek bir şirket bulunacak. Eğer varsa köylünün bütün tıbbi kayıtları çıkarılacak. Yazdınız mı? Kesme şeker ve bisküvi mi?
Hı. Bu sizin ihtiyaçlarınızdan daha önemli.
Sevda Hanım, bakın ben doktorum. Buraya sizin market ihtiyaçlarınız için gelmedim.
Aman be, sen de ne nazlı çıktın doktor şiker. Tamam ben alırım.
Yazın tıbbi malzemeler.
Sen yaz, Ayşe halleder.
Ayşe halleder, Ayşe halleder. Neymiş bu Ayşe ya?
<laughs> Sen daha onu tanımadın. Halleder o.
Hey ahali hadi, hadi gidiyoruz hadi. Masayı masayı getir. Hadi bakma Ahmet hadi. Hadi çıkın kızlar.
Nereden buldunuz bunca malzemeyi bir günde?
İlçe hastanesinden.
Hastaneden mi?
He.
Çaldınız mı bunları? Adam kaçırmanın yanında hırsızlık da var yani Ayşe Hanım, öyle mi?
Ne diyorsun bakayım sen?
Hı?
Hırsızlık dediğin, 3 kuruşluk ilacı devlete 10 liraya satmak. Hırsızlık dediğin, hurdaya çıkmış araç gereçten hala tamir parası alıp yetimin hakkını yemek. Parasını verdiğimiz şeyi alınca hırsız biz mi oluyoruz şimdi? Hiç bakma öyle. Mürekkep yalayan bir sen değilsin. Köylüyüz ama neyin ne olduğunu biz de biliyoruz. Doktor Mehmet Şeker. Var mı başka bir şeye ihtiyacın? Yoksa yeterli mi bu kadar? Tamam.
Şuraya bak ya. Hem beni zorla kaçırıp buraya getiriyor, bir de üstüne fırça atıyor.
E hadi ama doktor Şeker, hastalar bekliyor.
Çağır.
Hadi sen de Hüseyin dışarı hadi.
Buyurun, oturun. Evet, anlatın. Sizi dinliyorum.
Ne anlatayım? Sen anlat da ben dinleyeyim. Nasıl büyük şehir? Televizyonda gördüğümüz kadar kalabalık mı hep?
Amcacığım, siz neden geldiniz? Bir rahatsızlığınız yok mu?
Yo, maşallah Türk gibiyim. Köye doktor geldi dediler. Komikçi dediler. Görmeye geldim. Heh. Yiyeyim mi?
Ya şu köyde bir tane akıllı adam yok mu ya?
Bir ilaç yazdıracaktım.
Ne ilacı?
Koskoca doktor olmuşsun. Bana mı soruyor ne ilacı olduğunu?
E teyzeciğim neyin var söyleyeceğim. Ben de ilacı ona göre yazacağım.
Ya hangi ilaçlar var elinde?
Allah Allah. Teyzeciğim rahatsızlığın ne?
Ha, romatizmam var, siyatiğim var. Biraz da midem ekşiyor.
Maşallah sende de yok yokmuş.
Ha, bir de memelerim dizlerime kadar indi. Onun için de bir ilacın var mı oğlum?
Ben en iyisi bir muayene edeyim teyzeciğim seni.
Ne edeceksin? Memelerime mi bakacaksın?
Yok teyzeciğim olur mu öyle şey? Öyle genel bir muayene edeceğim. Uzanın sedyeye lütfen.
Ha, bir de bayıra doğru yatıracağım beni ha? Tüh, bir ilaç almaya geldim buraya. Her tarafımı elleyecek misin sen? Deus!
Pardon bakar mısınız? Lütfen beni dinler misiniz? Aranızda gerçekten şikayeti olan kimse var mı? Evet.
Köyün yolları çok bozuk. Ne bu kadar çukurlar var.
Tıbbi şikayet beyefendi. Hastalık. Aranızda gerçekten hasta olan kimse var mı?
Necmi var mı bir şey?
Yani hepiniz çay içip sohbet etmeye geldiniz öyle mi?
Doktor bey! Doktor bey! Doktor bey!
Buyurun.
Ay beyazları da giyince tam şeker olmuşsun. Badem şekeri.
Evet hanımefendi.
Ha? Evet ne?
Doktoru görmek istiyorum demediniz mi?
Gördük ya. Daha ne? Allah Allah.
Hadi bakalım herkes evine. Kapattık. Hadi. Hadi.
Lütfen kusura bakmayın. Yine gelin mi? Çay bardaklarını herkes bıraksın. Lütfen teyze. Bırak. Kız bırak o bardağı. Takımı bozuyorsunuz ya. Ay çok kabasınız vallahi. Siz İstanbul'da insanlara böyle mi davranıyorsunuz?
Sevda, delirtme beni.
Ay tamam delirmeyin.
Ulan şimdi ben sana gününü göstereceğim. Arsız tavuk. Suyu yiyince aklın başına gelir şimdi. Sevda. Sular akmıyor.
Ama suyu da ben akıtacağım. Aa, zaten canım çıktı hastalar falan.
Nereye?
Hastalar gitti, mesai bitti. Çıkıyorum.
Bu saatte.
Ya iş çıkış saatine denk gelmek istemiyorum biliyor musun ondan.
İş çıkış saati mi?
Hı hı.
Ya avuç içi kadar köy. Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Müsaade edin de benim de bir sosyal hayatım olsun ama değil mi Doktor Şeker? Allah'ım yarabbim.
Aman git, git! Ya benim gibi adamı çileden çıkardınız. Bravo hepinize. Bravo!
Ne oldu doktor? Köylü ilk günden kudurttu mu seni? <laughs>
Kudurttu. Köylü kudurttu. Bu arkamdan sürekli gelip değdiren azman kudurttu. O manyak Sevda denen kız kudurttu. Sayayım mı daha?
Alışırsın, alışırsın.
Neyine alışacakmışım ya? Alışmam ben bir şeye ya. Ya muhtar gözünü seveyim bırak beni ben gideyim ya.
Geç onu bir kalem de sen söyle bakalım eksik gedik var mı? Malzeme tamam mı?
Sular akmıyor.
Nasıl akmıyor?
Akmıyor işte. Güya sağlık ocağı.
Merak etme ben hallederim o işi.
Heh, Ayşe halleder diyorsun yani.
Ayşe mi? Ha, aklım fikrim de Ayşe'den ha. Hınzır. <laughs>
Yok yani bu Ayşe her şeyi hallediyor ya o bakımdan şey yaptım.
He. He. Ben sana bir usta yollarım. Ayşe.
Allah Allah. Bari bir işe yara da şu tavuğu dışarı at. Hodor. Bana gelince hodor, tavuğa gelince hodur. Yine ne var ya? Yine ne var ya? Evet ne vardı?
Ve aleykümselam. Bizi muhtar yolladı.
Ha tesisatçı mısınız?
Beğenemedim mi?
Hayır yani tesisatçıysanız
Sizin gibi tesisatçının diyeceksin değil mi? Ne oldu? Musunu mu büktük? Borunu mu patlattık? Ne şikayet edeceksin?
sular akmıyor.
Hey, <laughs> öyle desene uşağım. Bazı herif yolları zannediyor ki bizden sadece takacı olur.
Neci?
Balıkçı.
Hey, balıkçı. Bazı herif yolları değil ki Laz uşağının aklı erer mi tesisata? Ula eşek soyu. Sen önce bir Trabzon'u gör. Avni Aker'i gör. Bizim orada taş tesis. Biz anlamayacağız da kim anlayacak tesisten tesisattan?
Bakacak mısınız tesisata?
Ne yaparız doktor, o kolay. O kolay da benim de senden bir ricam olacak. Sen de benim şu tesisata bir ara baksan diyorum. Ayak yoluna gidince çok fena yanma yapayım.
Tamam bakarız sen şu işi hallet de.
Hey, hallederiz, hallederiz, o kolay. Yalnız ben çalışırken ayak altında istemem ha. Tamam mı? Hadi git gez dolaş, hadi bakalım. Ha.
Odamda otursan.
Olmaz, hadi, hadi uşağım selametle hadi.
Ya bir dur bir ceketimi alayım bari ya.
İyi al. Bak aldım, hadi bay.
Pardon, bakar mısınız?
Ne istiyorsunuz?
Bir türlü tanışmaya fırsat olmadı. Uzman tabip Mehmet Şeker ben.
Ne konuşuyor lan bunlar? Bilmiyorum ki.
Benim eve gitmem lazım.
Hocam, siz de durumun farkındasınızdır. Siz de devlet memurusunuz. Lütfen bana yardımcı olur musunuz?
Lütfen beni rahat bırakın. Benim de başımı belaya sokacaksınız.
Ayşe! Sarı kız!
Gene ne var muhtar emmi?
Kız sen evine gelenleri böyle mi karşılıyorsun?
Sen de her geldiğinde bir şey istiyorsun benden.
Aşk olsun Ayşe ya. Ya Ümmü teyzeye bakmaya geldiysem nasıl oldu diye.
Hadi hadi çıkar ağzındaki baklayı.
Ayşe, şu bizim doktor var ha, sana bir garip bakıyor kız.
Nasıl garip bakıyor muhtar?
Nasıl garip bakıyor? Abo yokmuş gibi bakıyor işte. <laughs>
Ya deli misin sen ya? Adam var ya yakalarsa bir kaşık suda boğacak beni.
He vallahi bir yakalarsa. <laughs> Kız, ama yakmış diyorum sana.
Ya yakmışsa yakmış canım, ne yapayım?
Ayşe, kızım bak bu doktor bizim için çok mühim. Acık şuna bir güzel davransan, ben şey, acık göz süzsen o zaman belki kendiliğinden kalıverecek köyde.
Ya sen ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu muhtar? Cilve mi yapayım canım bir delinin adamına?
Bak ben cilve mi yap dedim sana tövbe.
Hı.
Ben ilgilen dedim.
Bak adamı kaçır dediniz kaçırdım. Malzeme dediniz gittim buldum. Bir de gönlünü eyleyemem ben o deyyusun.
Öyle mi? Kız deli bozuk. Sen okumak istedin, biz hepimiz bir olduk, seni okuttuk. Bir dediğini iki ettik mi? Şimdi de koyun sana ihtiyacı var. Buyur işte.
Nasıl durumlar?
Söylemesi ayıptır. Az önce gittim ayak yoluna. Çok fena yanıyor doktor, çok fena.
Tesisatı soruyorum.
Ben de tesisatı diyorum.
Ya su tesisatı.
Bana sıkışmış. Hallederiz. Bir şey yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Her şey kontrol altında. Sıkıntı yok.
Ne yapıyorsun kardeşim? Sırılsıklam oldu üstüm başım ya.
Ben sana demedim mi ayak altında dolaşma diye? Değil. Bak kapı çalıyor. Git kapıya bak. Hadi yallah, yallah.
Merhaba.
Merhaba.
Ben sonra geleyim isterseniz.
Musluk tutmuyor. Tesisatta arıza var. Öyle değil, öyle değil. Cemaller var ya, musluğu tamir ediyorlardı. Bana patladı. Su yani bu. Vallahi.
Ben dere kenarına gidecektim. Oranın manzarası çok güzeldir de sen de gelmek isterseniz diye şey ettim.
Olur, gelirim vallahi.
Ha.
Bütün gün sıkıldım zaten. Gidelim.
Böyle mi geleceğim?
Ben bir hazırlanayım. Hesaplaşma günü geldi Çilli. Patronun kim olduğunu sana bugün göstereceğim.
Sakın doktor, sakın. Çok kincidir Çilli. Bırakmaz peşini.
Manyak mısın kızım sen? Gelincik mi bu? Tavuk. Ben uyuyunca gelip beni boğazlayacak değil herhalde.
Sakın. Şimdi o kolunu yavaşça aşağı indir. İndir. Ve asla gözlerinin içine bakma. Asla.
Sonunda beni de ruh hastası yaptınız. Bunlar ne?
Çay, bisküvi, şeker.
Niye bu kadar çok?
Oo, bunlar az bile, 30 tane randevu var bugün.
30 mu? Yuh!
E kaç senedir doktor yok, ne yapsınlar?
Bana bak, bugün de gelip böyle abuk sabuk şeyler yapmayacaklar değil mi?
Ha yok, bu sefer hayırlı bir iş için geliyorlar.
Nasıl?
Ha geliyorlar şeker. Ya açıyorum kapıyı, gel gel.
Dur dur, hemen alma, daha kahvaltımı yapmadım ya.
Yok, bu sefer hastalar kahvaltını da getiriyorlar yanında.
Günaydın doktor bey.
Günaydın.
Bunlar sizin. Kahvaltı da yapmamışsınız. Sevda dedi. İyi gider şimdi çayla.
Teşekkürler, zahmet olmuş size. Buyurun, oturun.
Vallahi dedikleri kadar var. Beyazları da giyince badem şekeri gibi olmuş.
Teşekkürler.
Bu arada kızım Aslı.
Memnun oldum. Kim için gelmiştiniz? Siz mi, kızınız mı?
Yok, ben evliyim. Kızım için gelmiştik.
Neyiniz vardı?
Bilmem.
Utanıyor işte, kusura bakmayın.
Börekleri ben yaptım.
Çok marifetlidir benim kızım.
Şimdi hanımefendi, neyiniz olduğunu söylerseniz işimiz kolaylaşır.
Söylesene kızım.
İki sandık çeyizim var. Nahışlarım, yastıklarım, döşeklerim hepsi tamam.
Ben onu sormadım.
Dere kenarında 20 dönüm kavaklığı var. Babası aldı. Tapusu da üstüne.
Buyurun lütfen.
Otlu börek yaptım kendi ellerimle sizin için.
Ellerinize sağlık, teşekkürler.
Ellerim de pamuk gibidir, söylemedi demeyin.
Neyiniz vardı?
Kalbim ağrıyor doktorcum.
Kalp ağrımaz hanımefendi.
Ama benimki ağrıyor, laf dinlemiyor.
Tam olarak nereniz ağrıyor?
Göstereyim mi?
Gösterin.
Göstereyim, göstermesine de. Beni ne kaymakamlar, ne muhtarlar, ne çobanlar istedi de göstermediydim. <laughs> Kısmet sizeymiş. Ay, yatayım mı?
Pardon. Herkes beni dinleyebilir mi? Bir açıklama yapacağım.
Oh!
Bilginiz olsun diye söylüyorum. Yakın zamanda evlenmeye niyetim yok. O yüzden lütfen sadece hasta olanlar kalabilir mi?
Ne yapacağım şimdi?
İsterseniz böreklerinizi bırakabilirsiniz. Tabii isterseniz.
Börek mörek yoksa.
Senin kalbini çalan çalmış bence.
Saçmalama. Yok öyle bir şey.
Eh öyle olsun madem. Bugün daha gelen olmaz, çıkıyorum ben.
Yine ne var ya? Yine ne var?
Selam.
Sen de mi Ayşe?
Ne bende mi?
Yani tamam. O salak kızları anlıyorum. Ama sana hiç yakıştıramadım doğrusu.
Ha. O kızlar gibi seni sandıklamaya geldim sandın öyle mi? Sen bence biraz fazla havaya girmişsin doktor bey. Ya sen değil miydin dün bana gel beraber pikniğe gidelim diyen? Salak. Sana yüz veren de kabahat. Yürü.
Ayşe!